Merhabalar. Bugün gitar dersimize başlıyoruz. Aklımızda birkaç soru olacaktır gitar dersine başlarken ya da bir enstrüman seçerken. Nasıl bir enstrüman seçmeliyim? Nasıl bir teknikle çalmalıyım? Hangi eserlerle başlamam gerekiyor? Birçok soruyu beraber cevaplayacağız. Nasıl bir gitar seçmem gerekiyor? Efendim, öncelikle uygun ve iyi bir gitar seçmeniz gerekiyor. Uygundan kastım gerçekten pahalı bir gitar seçmemeniz gerekiyor İlk başlarken. Çünkü bunun için büyük bir yatırım yapmanıza gerçekten lüzum yok. Evvela gitarı tanımak gerekiyor ve bu gitar elimizde yani eğitim zayiatı olması gerekiyor. Bu bir gerçek. Öğreneceğiz, kendimizi bununla bir adımımızı atacağız. Daha sonra kendimizi geliştirdiğimiz zaman, geliştirmeye adım attığımız zaman enstrümanımızı ona göre seçmemiz gerekiyor. Bununla alakalı sizlere de gerçekten iyi bir rehber olmaya çalışacağım. İlerleyen zamanlarda da sizlere gitar ya da enstrüman seçimi ile alakalı videolar paylaşacağım. Bununla alakalı takibini sağlayabilirsiniz. Gitar çalmaya başlarken nasıl çalmaya başlarız? Gitar çalması zor mu? Kolay mı? Acaba yapabilir miyim diye aklınızda birçok soru olabilir. Bunları bir kenara bırakmamız gerekiyor. Bir şekilde başlamamız gerekiyor. Yani yapmaya niyet etmek işi bitirmektir. İşi bitirmenin yarısıdır. İşi bitirmek ise o işe başlamaktır. Şimdi biz de gitar çalmaya başlayacağız. Gitar çalmaya başlamadan önce birkaç küçük bir tanıtmayla sizlere gitarı göstermiş olayım. Efendim, gitarın gövde kısmı, ses sahası, klavye kısmı, sapı ve burgular. Akordumuzu biz burayla yapıyoruz. Gitarımızda 6 adet tel var. Alttan yukarıya doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6 olarak sıralanır. Perdelerimiz birinci perde, ikinci perde, üçüncü perde, 4, 5, 6 diye devam eder. Size çalarken de ellerimizden bahsedeceğim. Ellerimize harf ve numara veriyoruz. Eğer sağ elinizle çalıyorsanız, sol elimizle basıyorsanız sağ elimizin bu parmağımız P parmağımız harfle, İ parmağımız, M parmağımız ve A parmağımız. Pima diye kodlayabiliriz. Sol elimizde yani klavyede bastığımız parmaklarımız ise birinci, burası sayıyla, ikinci, üçüncü ve dördüncü parmağımız olarak sıralayabiliriz.
Biz ilk bugün öğreneceğimiz etütümüz, çalışmamız yürüme dediğimiz bir etüt çalışması olacak. Telleri öğrenme, tellerde alıştırma, aynı zamanda sağ elimizi koordineli bir şekilde kullanmayı öğreneceğiz burada. Hadi başlayalım. Öncelikle sağ elimizde söylediğim gibi I ve M harfli parmaklarımızı en alt birinci tele yerleştiriyoruz. Sol elimiz boşta kalabilir, herhangi bir perdeye basmayacağız. Sadece sapından tutmamız yeterli. En alt telde önce I, sonra M parmağımızı vurarak çalıyoruz. Başlayalım. 1, 2. Beraber yapalım. 1, 2. Çok iyi. Şimdi biz bunu 4 kez yapacağız. Yani 2 tekrar. Başlayalım. 1, 2, 1, 2. Birinci telde bunu yaptık. Şimdi ikinci tele geçmemiz gerekiyor. İkinci telde de aynısını yapacağız. 1, 2, 1, 2. Şimdi üçüncü tel. 1, 2, 1, 2. Dördüncü teldeyiz. 1, 2, 1, 2. Beşinci tel. 1, 2, 1, 2. Ve altıncı teldeyiz. 1, 2, 1, 2. Bu dersimizde egzersiz çalıştık. Egzersizlerimizi bol bol yapmamız gerekiyor. Sürekli yapmamız gerekiyor. Enstrümanı aldığımızda egzersiz çalışmamız gerekiyor. Enstrümanı alıp eser çalışmadan önce egzersiz çalışmamız gerekiyor. Çünkü parmaklarımızı ısındırmamız gerekiyor. Bu bir spor gibidir. Parmaklarımız ısınmazsa iyi spor yapamayız. İyi çalım tekniği uygulayamayız. O yüzden iyi çalışmamız ve iyi egzersiz yapmamız gerekiyor. İlerleyen derslerde görüşeceğiz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.